AHD ve misak kelimesi. Ahit, bir işi belgelemek ve onu iyice sağlama almak için önceden yapılmış olan anlaşmadır. Ahade sözcüğü ile anlamdaş olduğunu söyleyebileceğimiz bir sözcük de misak sözcüğüdür. Bu sözcük, hayvanları ve esirlerin bağlandığı ip veya kayd anlamındaki vsk sözcüğünden gelme olup, işi sağlam tutma, güçlendirme, emniyet etme, bağlayıcı sözleşme, anlaşma anlamındadır. Ahad ve misak sözcükleriyle ilk önce kişinin fıtraten, akıl ve vicdanı gereği veya iradesiyle Allah'a verdiği sözler, Allah ile yaptığı antlaşmalar, sonra da yapılan her türlü anlaşma kastedilir. Yasin Suresi ayet 60, 62, A'raf Suresi ayetler 35, 169, 172 gibi. Kur'an'da onlarca ayette yer alan İsrailoğullarıyla olan misaklar da bu kapsamdadır. Ahitlerin yerine getirilmesini emreden ayetin kapsamına alışveriş, ortaklık, yemin, nezir, adama, sulh, barış ve nikah gibi bütün ahitler girer. Ahitlerin yerine getirilmesi bir zorunluluk olup Rabbimizin bu emri şu ayetlerde de geçmektedir. İsra Suresi 34, Maide Suresi ayet 1, Bakara Suresi ayet 177, Bakara Suresi ayet 275 gibi. Rabbimiz bu ayetlerde toplumsal yaşamın düzgün yürümesi için hayati öneme sahip bir ahlak kuralını buyurarak müminlerin bu ahlaki kurala uygun davranıp davranmadıklarının onlar için sorumluluk getiren bir sınama olacağı bildirilmektedir. Sözü edilen ahlak kuralı, toplumsal yaşamın olmazsa olmazı sayılan sözleşmelere sadakat ilkesidir. İnsanlar verdikleri sözde durmalı, yaptıkları sözleşmelere uymalı, yeminler ve sözler kesinlikle bir aldatma aracı olarak kullanılmamalıdır. En'am Suresi ayet 152, Yüce Allah, insanların kendi istek ve tercihleri ile yaptıkları anlaşmaları bozmalarını kınamakta, böyle yapanları şiddetli bir şekilde azarlamaktadır. Ahdi, sözü bozmak, Allah'ın lanetlediği fiillerin başında gelir. Bunun nedeni, ahdi bozmanın toplumda büyük zararlara sebebiyet vermesidir. Ahdini bozanlar Felak suresinde düğümlere tükürüp üfleyenler olarak da nitelenmiştir. Örneğin Felak suresi ayet 1 ila 5, Mü'minun suresi ayet 8, Me'ariç suresi 22 ila 35 gibi. Yemin eden, ahitleşen ve ahdini sağlamlaştırıp pekiştirdikten sonra bozan kimselerin durumu Nahl suresi 92. ayette yününü eğirip sağlam bir şekilde büktükten sonra onu tekrar çözen bir kadının durumuna benzetilmektedir. Bir kadının kendi eğirip büktüğü yünü tekrar çözmeye kalkması, ahitlerini bozanları karakterize etmek için yapılan bir tasvirdir.
Arap örfüne göre yapılan bu benzetmenin belirli bir kadını işaret ettiği nakillerde yer alsa bile, karakterize ettiği kişiliğin ahitlerini bozan tüm erkek ve kadınları kapsadığı açıktır. Ne yazık ki ekonomik, politik ve kişisel çıkarlar söz konusu olduğunda toplumda büyük tanınan ve çeşitli özellikleriyle temayüz etmiş pek çok kişinin kolayca ahitlerini bozduğu, çeşitli mazeretler ileri sürerek verilen sözleri yerine getirmemeye çalıştığı gözlenmektedir. Müslüman toplumların bu konudaki ahlaki disiplinsizliği, sosyal bir yara olarak nitelenebilecek kadar yaygın bir tablo arz etmektedir. Müslümanlar daha birçok ahlaki değer gibi sözünde durma, ahitlerini yerine getirme, yeminlerinin muktezasına uyma gibi konularda da Kur'an'ın temel ahlak parametrelerini iyi anlayıp içselleştirmeli, böylece ahlak bakımından topluma örneklik etmeye elverişli bir kişiliğe kavuşmalıdır. Maide/89.